Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Great Master oluyorum. Part üç Mimicer modu var. Evet. Lan be. Bugün Mimicer'ın ağzını ediyoruz. Mimicer burada bir bir de doğması lazım. Ses açık mı? Açıkmış. Kapatalım. Böyle şeyler var işte. Ben bak geçenki video üç like gelmiş. üç like olursa Bobby de olacağım. Aa, salak köylü. Sen çok salaksın olduğu için sana meteor yağdırmak lazım. Salak köylü. Ha, akıllısın. Bak bunu sen istiyorsun. Gel lan buraya. Döverim seni. Öldü mü? Vallahi çok kötü ya. Biraz vurmam lazım. Bakalım orada bir cadı gördüm. İlk bana saldıran mob bu olabilir ama. Bana işlemiyor şeyler. Abi bu çok kalbim gidiyor neyse. Gel seni bir ağlatayım. İki tane var. Bugün akşam yemeğinde mimicer var dostum. Bak bak hareketlere bak. Hareketlere bak. Bana dokunma öyle. Hareketlere bak oğlum. Adam ol lan. Oğlum adam olacaksın sen. Adam ol. Adam ol, beni sinirlendirme. Öldü. Ses açayım, iyi ses gelsin. Anlayın beni. Ben en güçlüsüyüm. Benden güçlüsü yok. Biraz durmam lazım o mimicer yana gidelim. O mimicer da hakladım. Eski bir şey oldum ya.
Ben en güçlüsüyüm. Benden güçlüsü yok bu dünyada. Herkesi yenebilirsin. Ama beni bu, bu evren bana ait. Ee, biraz dur, üç dakika olmuş ve üç dakikada boş. Şimdi buraya hasar vermelerin ağzına edeceğim. Ni ni tane. O hepsi patladı baya. Evet. İşte benim gücüm adına. Ben buranın en güçlüsüyüm. Beni asla kimse yenemez. Buranın efendisi benim lan. Gözümün önünde zombi yok oldu. Allah Allah. Şu yağmur gitsin ya. Allah Allah, kimler var acaba? Ales Kemal kim biliyor musunuz? Ales Kemal benim ım, takipçim. Ee, onu davet edemediğim için üzgünüm. Ee, böyle blok üç videosu falan vardı. Ne olduğunu da bilmiyorum vallahi. Ama ondan selam olduğunu söyleyebilirim yani. Bir gün beni davet et, ben seni oyuna gelirim ya da sen benim oyunuma gel. Vallahi ben seninle oynamayı çok isterim. İsmi e, profilde hmm, Titan T V Man var. Vardı var. Bana saldıranı döverim. Kimse bana sataşamaz. Çok açıktım ya biraz. Buranın efendisi benim lan. Köy şu an darbe duman oldu. Bak. Şu an bu Great Master'ın köyü. Bir de konsey kalesi olacaktı şurada. Ha, ha şu da konsey kalesi böyle mi yapalım mı? Son bir sonraki videoda şu dağı konsey kalesi yapacağım. Çok güçlüyüm. Buranın efendisi benim. Aa, sandık var. Allah!
Hmm, seni öldüreyim mi? Ama seni öldürmeden önce bakayım güzel eşyalar satıyor musun? Satmıyorsun. Sen, üzgünüm, seni öldürmem lazım. Evini patlatacağım ama. Sen güzel eşyalar satıyor musun? Adam bakmadan öldürdük ya. Öf, böyle iş olur mu ya? Aga abi takar. Hmm. Abi sen güzel şeyler satıyorsun. Şu mimkırlar bitmedi de abi sen güzel şeyler satıyorsun. Vallahi satmıyorsun da. Seni öldüreceğim. Tarlan gitti. Tarlanı biraz daha patlatayım. Bana bak. İşini bitirdim onu. Ha, bu köyün efendisi benim. Yani bu seri nereye kadar yeter gider tun tun soru geçemez ama. Size bir soru soracağım. Eğer run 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 mu daha iyi yoksa tun tun soru mu? Bence tun tun sahur daha iyi. Peki sizin kararınız? Benim için tun tun sakur. Aa patlamış burada sandık. Aa şurada sandık. Bir şey, bir şey çıkmadı. Şimdi arkadaşlar videomuz bitti. Bay bay.